Allah seni bir anlığına unutsa ne olurdu? Ya Allah seni bir anlığına unutsa, bir saniye bile olsa ne olurdu biliyor musun? Belki de o an yok olurdun. Bedenin çözülür, ruhun kaybolur, her şeyin biterdi. Çünkü sen Allah'ın her an seni görmesiyle varsın. Kur'an'da Allah şöyle buyuruyor. Rahman yirmi dokuzda. Göklerde ve yerde olan her şey ondan ister. O her an yeni bir iştedir. Yani Allah her an yaratıyor, her an yönetiyor. Sadece insanı değil, zamanı, mekanı, hatta varlığı bile. Peki Allahu Teala bir anlığına bile ilgisini çekse ne olurdu? Fatır kırk bir, kırk bir olması lazımdı. Tam olarak hatırlamıyorum. Şöyle buyuruyor Allahu Teala. Allah gökleri ve yeri yok olmaktan alıkoymasaydı ikisi de yok olup giderdi. Yani Allah bir anlığına bile unutsaydı sade sen değil, bütün evren bile çökerdi. Ama asıl soru şu: Allah seni unutmuyor. Peki sen onu ne kadar hatırlıyorsun? Gün içinde kaç kere Allah'ı düşünüyorsun? Kaç kere gerçekten Allah'ı hissediyorsun? Yoksa sadece sıkışınca mı hatırlıyorsun? Allah seni bir anlığına bile unutmazken sen onu günlerce unutabiliyorsun. Şimdi kendine sor. Allah'ı gerçekten hatırlıyor musun? Yoksa unutmuş gibi mi yaşıyorsun? Allah'ı en çok hangi anlarda hatırlıyorsun?